Şimdi elinize Bitki Koruma diye bir ders kitabı alsanız, içinde ne bulmayı beklersiniz? Herhalde bitkilere zarar veren canlılarla nasıl savaşılır falan, değil mi? Ben de en başta öyle düşünmüştüm. Ama bu kitabın sayfalarını çevirmeye başladığımda anladım ki asıl sır düşmanları yok etmekte değil, onları anlamakta yatıyormuş. O zaman en temelden başlayalım, ne dersiniz? Bir böceği, bir otu, herhangi bir canlıyı bizim gözümüzde kötü ya da zararlı yapan şey tam olarak ne? Kitabın verdiği cevap o kadar net ki. Hiçbir şey. Yani doğada zararlı diye bir kategori aslında yok. Bu tamamen bizim uydurduğumuz, insan merkezli bir tanım. Eğer bir canlı bizim tarlamıza giriyorsa, evimize dadanıyorsa, kısacası bizim çıkarlarımıza ters düşüyorsa, üzerine yapıştırdığımız bir etiket. Hepsi bu. Peki, gelin bu zararlı etiketinin arkasına biraz daha yakından bakalım. Evet, kitap ilk bakışta sanki bir savaş kılavuzu gibi duruyor ama daha ilk sayfalarında size bir sır fısıldıyor. Asıl mesele bir savaşı kazanmak değil, aksine hiç farkında olmadığımız bir dengeyi anlamak. İşte bu sır da bizi konunun tam kalbine getiriyor. Hani o zararlı diye damgaladığımız böcekler var ya, işte onların inanılmaz, çoğu zaman da gözden kaçırdığımız faydaları. Bir saniye durup şu sözü düşünelim. Bunu söyleyen kişi bir böcek bilimci falan değil ha. Milyonlarca insanı ölümcül bir hastalıktan kurtaran çocuk felci aşısının mucidi. Ve o diyor ki, böcekler olmazsa hayat biter. Bu cümle tek başına o zararlı kavramını alıp bambaşka bir yere koyuyor. Peki ama neden bu kadar hayatiler? Çünkü onlar gezegenin adeta görünmez işçileri. Bakın, yediğimiz şeylerin çoğu onların sayesinde var. Yani tozlaşmayı yapıyorlar. Milyarlarca canlıya besin oluyorlar, tıpta kullanılıyorlar, ipek gibi ürünler onlardan geliyor. Hatta genetik araştırmaların başrolündeler. Kısacası bütün sistemin temel direkleri onlar. Size inanılmaz bir örnek vereceğim. Biliyorum kulağa biraz tuhaf gelebilir ama bu gördüğünüz steril kurtçuklar var ya, bunlar modern tıpta en inatçı yaraları iyileştirmek için kullanılıyor. Düşünün, yaraya girip sadece ölü dokuları yiyorlar. Yani adeta bir cerrah gibi temizliyorlar ve üstüne bir de iyileşmeyi hızlandıran enzimler salgılıyorlar. Hani o iğrenç dediğimiz canlı meğer hayat kurtarıyormuş. Ama durun, dahası var. Böceklerin dehası sadece ekolojiyle ya da tıpla sınırlı değil. Onlar aynı zamanda gezegenin en iyi mühendisleri. Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Onların tasarımlarını tabiri caizse ödünç alıyoruz. Bu işin bir adı var, biyomimikri. Yani çok basitçe doğanın milyonlarca yılda deneye yanıla bulduğu mükemmel çözümleri alıp kendi teknolojimize uyarlama sanatı. Gelin size aklınızı başınızdan alacak birkaç örnek göstereyim. İlk olarak doğanın kendisine bakalım. Bu bir termit yuvası. Dışarıda kavurucu çöl sıcağı varken bile bu yapı içerideki sıcaklığı sabit tutabilen, kendi kendine havalandıran mimari bir harika.
Peki biz ne yapmışız? İşte bu da bizim teknolojimiz. Zimbabwe'deki bu ofis binası birebir termit yuvasından ilham alınarak tasarlanmış. Sonuç ne mi oldu? Bina neredeyse hiç klima kullanmıyor ve bu sayede inanılmaz bir enerji tasarrufu sağlıyor. Sıradaki ilham kaynağımız yusufçuk, yani doğanın helikopteri. Havada asılı kalabiliyor, aniden yön değiştiriyor, hatta geriye doğru uçabiliyor. Tam bir mühendislik harikası. Bu kusursuz tasarımdan ne mi doğdu? Dünyanın en gelişmiş helikopterlerinden biri olan Sikorsky. Yusufçul'un o inanılmaz manevra kabiliyeti doğrudan bu helikopterin tasarımına ilham kaynağı oldu. Ve şimdi belki de en akıl almaz örneğe geldik. Düşünün, milyonlarca çekirgeden oluşan devasa bir sürü. Nasıl oluyor da tek bir tanesi bile birbirine çarpmadan mükemmel bir uyum içinde uçabiliyor? Çünkü beyinlerinde saniyenin binde birinde çalışan inanılmaz bir çarpışma önleme sistemi var. İşte tam da bu yüzden mühendisler bugün arabalarımız için çok daha güvenli, çok daha gelişmiş çarpışma önleme sensörleri geliştirmek için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çekirgelerin beynini inceliyorlar. Doğanın milyonlarca yıl önce çözdüğü bir sorunu biz onlardan kopyalamaya çalışıyoruz. Peki bütün bunları gördükten sonra en başa geri dönelim. Hikayenin başındaki o zararlılarla savaşma fikri şimdi kulağa ne kadar da farklı geliyor, değil mi? İyi de madem bu canlılar bu kadar değerli, bu kadar ilham verici, o zaman neden bitki koruma diye bir bilim dalına ihtiyacımız var? Neden onlarla bir tür mücadele içindeyiz? Çünkü modern bitki koruma, körü körüne bir savaş açmak demek değil, akıllıca bir denge yönetimi demek. Bakın, amaç hiçbir zaman bir türü yeryüzünden silmek değil, asla. Amaç, insan müdahalesiyle bozulan ekosistemdeki o hassas dengeyi yeniden kurmak. Bunun için de artık kimyasal ilaçlar en son çare. Önce tuzak bitkiler, biyolojik mücadele gibi doğaya saygılı yöntemler deniyor. Yani bu analizin belki de en temel çıkarımı şu: asıl hedef yok etmek değil, dengeyi sağlamak. Ve bu fikri mükemmel özetleyen kitaptan bir hikaye var, Çam Pamuklu Biti. Bu böcek yıllarca çam ağaçlarına zarar verdiği için düşman ilan edildi, yok edilmeye çalışıldı. Ama sonra inanılmaz bir şey keşfedildi. Meğer bu böceğin salgısı olmadan arılar dünyanın en değerli ballarından biri olan çam balını yapamıyormuş. E şimdi ne yapıyoruz? Onu özenle koruyoruz. Yani dünün düşmanı bugünün paha biçilmez bir iş ortağı oldu.
Bu da bizi son bir soruya, bir düşünceye getiriyor. Acaba en büyük sorunlarımızın çözümü yeni bir şeyler icat etmekte değil de hani o düşman diye etiketlediklerimizi sadece anlamaya çalışmakta saklı olabilir mi?